Herkese merhaba. İsviçre'den selamlar. Bugün bizim buraya da Fasnacht günü denk geldi. Biz de evde hazırlandık. Kostümleri giydirdim çocuklarıma. Gidiyoruz toplanma yerine. Şu ileride de herkes gidiyor. Belli bir tarihi yok. Yaşadığınız bölgede belirleniyor tarihler. Diyelim ki işte Zürih'te geçen hafta oldu. İşte Bern'de 2 hafta önce oldu. Bu hafta da burada. Cumartesiye planlanmış. Şansımıza hava çok güzel. Diba abi, bana bakar mısın? Merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Diba peri oldu.
Evet, ben peri oldum ve yani benim sadece peri kostümüm vardı. Başka kıyafetlerim de vardı ama ben bunu seçtim.
Asaf da Batman oldu. Bir merhaba der misin?
Merhaba. Ben Batman oldum ve Batman ablamın zarar babam aldı.
Evet, müzik de bizimle geliyor. Toplanma yerine doğru gidiyoruz şimdi.
Toplantı gibi.
Eminim çok kalabalıktır. Aa, Harry Potter. <laughs> Öndeki. Bak, hayalet var arkada. Cadılar da var.
Orada üç tane cadı var.
Benim küçük Batman'im neredeymiş? Gelin şöyle biraz bakalım. Asaf'ın okul grubunda bulduk. Öğretmeni de kral olmuş.
Aber du hast noch Käse, gell?
Arkadaşı da gelmiş Asaf'ın. Alo. <laughs> Evet, Asaf'ın okul grubunun ismi. Korona bitince 2 seneden sonra ilk kez yapıldı. Daha doğrusu korona bitmedi, yasaklar kalktı diye düzeltmem daha doğru olacak. Etrafa bakabiliriz, evet, diğer kostümle. Şu amcaya bak Asaf. Alo. <laughs> Şöyle gelin bakalım neler var neler yok. Achtung. Sonra bir yürüyüş yapacağız. Şöyle renkli kağıtlardan üstlerine atıyorlar şekerler falan. Böyle geçit töreni gibi. Yani bütün gruplar burada toplanıyor. Sonra yol boyu yürüyecekler. Şunlara bak ya. Bak Asaf, örümcek adam da varmış. En önde bu grup gidiyor. Sonra bizim şekil gruplarımız. Çocuklar. <laughs> Korkuyorlar tabii tek kalacaklar diye. Bu şekilde çok güzel. Ben de gruba katıldım. Çocuklar ufak olunca anneler bırakamıyor mecburen. O kutularla yürüyoruz. Evet, eğlence başladı gençler. Eğleniyor muyuz? Bu minyatürler. Varmış. Gördün mü Malafizi Diba?
Evet, gördüm.
Her isteyen kostümle katılabiliyor. Ben katılmadım. Pek cesaret edemedim diyeyim aslında. Ama katılabilirmişim. Çok keyifli, çok güzel. Evet, şimdi belirlenen yolda ilerliyoruz.
Güzel bir kalabalık var. Uzun zaman sonra yapılınca çok eğlenceli. <laughs> Gerçekten ben çok keyif aldım. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım nereleri böyle gezeceğiz bu grupla. Şöyle ufak çemberleri, halkaları birbirlerine bağlamışlar ki bizimkiler kaybolmasın. Tabii kiminin çocuğu tek gezebiliyor. Ama benim bu ufaklık çok anneci olduğu için gezemiyor. Ki elimi bırakmasın.
Und er ist da gut für dich.
Çok mu? Aşırı bir kalabalık var. Uzun zamanda yapılmayınca herhalde. Bekliyoruz. Grupla yürüyerek meydana geldik. Müzik yapanlar sahnede yerini aldı. Şöyle içeceklerimiz, bir şeyler aldık. Herkes burada böyle mola verip bir şeyler yiyor şu an. Kendi müziğin keyfini çıkarıyorlar. Çok içerilere girmiyorum. Malum korona ama sizin için şöyle bir kenardan çekeceğim. Gel Asaf.
Das ist, aber es tönt gut.
Biba orada gelir şimdi. Bu da aile konsepti. Bütün ailenin yaptığı hazırlıklar doğrultusunda. Yine işte halka sundular.
Okay.
Alkış koptu.
Entschuldigung.
Ona göre şimdi birinci, ikinci, üçüncü seçilecek.
Platz 4. Die Felder, liebe, kommen logischerweise Butterfly-Gutschein, oder?
Ve tabii ki ona göre ödülleri var.
Ist ja klar.
Bakalım neler kazandılar.
Ich muss schauen, ob ich ihn finde.
Çok keyifli. Ailecek hazırlanmışlar. Ona göre aile kategorisinde oldu bu da. Kadın açıklıyor öncesinde işte şu kategori gelsin. Bu kategori. Bunlar da aileymiş. Aile olarak hazırlanmışlar. Ben çok beğendim. Biz günü bitirdik. Artık eve gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşürüz.